11. Uygulamayla devam ediyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Başlangıç noktamız burası olsun. Sola doğru 30 çiziyoruz. Yukarıya doğru yine 30. Sağa doğru da aynı şekilde 30 çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi yay komutuyla resimdeki yayı çiziyoruz. Arc komutunu çalıştırdık. Yayımızın başlangıç noktası burası. Bitiş noktasını bildiğimiz için köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve yayın bitiş noktasını tıklıyoruz. Yayın yarıçapını bildiğimiz için köşeli parantez içindeki seçeneklerden Radius seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden R yazıp Enter tuşuna bastık. Yayın yarıçapı resimdeki ölçülere göre 20. Klavyeden 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Yayımızı bu şekilde çizdik. Şimdi de ortadaki çemberi çizmemiz gerekir. Çemberi çizmeden önce durum düğmelerinden OSnap ve OTrack modları açık olmalıdır. Aynı zamanda ortho modu da açık olmalıdır. Şimdi Circle komutunu çalıştıralım. Çizeceğimiz çember dikey olarak tam ortada olacağı için soldaki kenarımızın orta noktasına yaklaşıyoruz ve midpoint işaretinin çıkmasını bekliyoruz. Daha sonra imleci hafifçe sağa doğru çekip kesik çizgilerin çıkmasını sağlıyoruz. Bu kesik çizgiler varken klavyeden 15 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Çünkü çizeceğimiz çemberin merkezi bu kenara 15 birim uzaklıkta. Şimdi de çemberin yarıçapını girmemiz gerekir. Çemberimizin yarıçapı 8'dir. Klavyeden 8 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Çizimimiz bu kadar.